Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Nefise Hanım.
Kuaför ekibi geldi mi?
Ee, geldiler efendim. Nefise Hanım'ı bekliyorlar.
Lütfen. Nefise Hanım biraz dinlensin, sonra hazırlamaya başlasınlar.
Tabii ki efendim. Buyurun.
Ya sen ne kadar vicdansız bir insanmışsın ya.
Ya ev benim değil mi kardeşim? Eşyalarınız zarar görmesin diye çıkartıyorum dışarı. Neresi suç?
Ne oluyor burada? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya?
Eşyaları boşaltıyoruz, görmüyor musun?
Bırakın hepsini, bırakın. Geri götürün hepsini. Bunlar bizim eşyalarımız.
Ee, tren kaçtı artık. Hadi çabuk olun biraz arkadaş, işimiz var.
Yapmayın ya, yapmayın.
Kız Nefise, heyecanlı mısın kız?
Ay ne heyecanı abla ya. Bu yalan yüzünden çocuk kayboluyordu yani.
Kız, ne oldu gene?
Ne olsun, benim arkamdan dışarıya çıkmış. Hayır Zeynep olmasa düşünemiyorum bile yani, Allah korudu.
O da niye çıkıyor dışarı?
Azime abla o çocuk daha çocuk.
Tamam be, kızma. Neyse bulunmuş ya, artık bundan sonra daha dikkatli oluruz.
Yok ben bu işi böyle sürdüremem. Yani ya gidip konuşalım ya da ben böyle devam edemem yani.
Kız saçmalama, Allah Allah. Adamla sözleşme imzaladın. Başına dert mi alacaksın? Yüzlük yüzlük kuyruğuna getirdik. Zaten tanıtımdan sonra daha çok rahatlayacağız. Sen keyfin için mi katlanıyorsun bunlara be? Çocuklarının geleceği için katlanıyorsun. Dur bakalım, yarın ola hayrola.
İyi tamam.
Ya bırak televizyonumu!
Tamam Aysun, Aysun tamam. Aysun tamam bir tane.
Ya bırak televizyonumu! Ya çizgi filmlerim var benim orada ya!
Ya bırak, nereye götürüyorsun? Bırak dedim, bırak.
Ne yapıyorsun ya?
Sanki televizyon izleyecek bir haliniz var da o lüksünüz de eksik kalsın, eksik.
Polise vereceğim sizi. Polise vereceğim. Özellikle seni vereceğim Dursun amca.
Bize hiç zaman tanımadınız. Bunu yapmaya hakkınız yok sizin.
Tanımadın mı? Yuh derler adama be. Aylardır bedavadan fareler gibi beleş beleş oturuyorsunuz evimde. Hala daha zaman diyorsun. Ne zamanı be? Ne zamanı?
Sanki çok keyif alıyoruz bu harabe evinde kalmaya senin.
Ee hadi be. Çabuk olun, işimiz gücümüz var.
Ya dokunma, bırak abi, bırak.
Benim Zeynep'i aramam lazım. Açamadım telefonunu.
Hmm, lafım senin Zeynep'ine. Şurada sessizce konuştum ama. Hadi ben bakıyorum buraya.
Anne. Ne yaptın? Daha uzayacak mı bu iş ya?
Ne oldu kızım, sen niye soruyorsun şimdi?
Ee, bir şey yok. Yani yok bir şey.
Zeynep, kızım ne oldu? Bir şey mi oldu? Söylesene, Aysun'a mı bir şey oldu?
Yok anne. Aysun iyi, merak etme de. Ya ev sahibi dayandı kapıya.
Of yine mi ya? Kızım bak Zeynep git bak konuş tamam mı? Annem çalışıyor diye parasını getireceğim ben onu. Ödeyeceğim tamam mı? Fazla fazla vereceğim hatta yani bir son bir kez daha idare etsin artık. Ay siz de böyle bir başınıza.
Yok anne bu sefer öyle bir şey değil ya. Yanında adamlar falan getirmiş. Bütün eşyalarımızı dışarı çıkartıyorlar. Engel olmaya çalıştık. Hiçbir şey yapamadık. Yapamıyoruz yani. Alo. Anne. Ay.
Azime, ne yapıyorsunuz hala burada? Neden hazırlığa başlanmadı?
Ne yapalım? Ee, ben Nefise Hanım'a e, evi falan gezdiriyordum.
Ben sonra gezdiririm onu. Nefise iki saat içinde hazır olmalı, değil mi?
Hı hı.
Hı. Azime hazırlığın başında dur. Gözünü üzerlerinden ayırmayacaksın. İşi savsaklamalarına izin vermeyeceksin.
Tabii efendim, hiç merak etmeyin. Ben başlarında duracağım. Her şey kontrolümün altında.
Güzel. Nefise, Azime sana yardımcı olacak. Ne lazımsa ona söyleyeceksin, ilgilenecek. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tabii tabii anlaştık. Hiç merak etmeyin. Ben buradayım. Hiçbir yere ayrılmam.
İyi. Hadi oyalanmayın artık.
Bana bak. Bir daha telefon telefon yok tamam mı? Vallahi yüreğime iniyordu. Ya abla bak bu telefon bundan sonra bende duracak tamam mı? Sen işin ciddiyetinin farkında değilsin herhalde. Vallahi sende kalırsa her şey açığa çıkar. Ben çocuklarını ararım merak etme.
Abla olur mu ama?
Kız aması maması yok vallahi. Tepeme attırma benim ya. Ben arayacağım işte merak etme. Aa pardon. Nefise Hanım, e, acaba hazırlıklar esnasında ne alırdınız?
Ay Azime abla aşk olsun ya.
Ne aşk olsun be, ben mi yapıp getireceğim? Birine yaptıracağım, göndereceğim işte.
Ne bileyim ben bir şey istemiyorum ki. Ba- bana bir su olsun yeter.
İyi tamam, su getiririm sana hadi. Su, su istiyormuş ezik. Allah bu ne yaşadığının farkında değil be. Aa, alacağın suyu bunun tepesinden aşağı dökeceksin, kendine gelecek. Heh. Bir rahat durmadınız be.
Allah'ım çıldıracağım.
Ne oldu abla? Konuşabildin mi annemle? Geliyor muymuş?
Konuştum telefon kesildi ama.
Nasıl kesildi? Ver bakayım bir de ben konuşayım.
Tamam şarjı yok herhalde kadının.
Bu ne ya? Abla başlayacağım ama artık işine ha.
Prenses bebeğim. Ağlama bebeğim. Ben varken sana hiç kimseler bir şey yapamaz. Merak etme.
Başlayacağım yapacağınız işe ha! Ne istiyorsunuz lan küçücük çocuktan? Önce televizyon sonra oyuncak.
Ee, bırak be.
Ya yapma ya! Tamam saçmalama. Kendin söylüyorsun, küçük çocuk o da. Aysun. Sen üzülme, yenisini biz bunun alırız yenisini, tamam mı?
Ben yenisini istemiyorum. Bana bir şey olsa sen yeni kardeş ister miydin?
Asla. Asla istemem tabii ki de. Hem ben senin gibi bir kardeşi nasıl bulurum bir daha? Ha?
Ee, hadi be çabuk olun biraz.
Yavaş be yavaş, babanın malı mı o?
Siz dua edin. Bunlara kiraların karşılığına haciz getirmedim.
Öldürürüm bak.
Emre saçmalama, ne olursun sakin ol sen.
Hadi bir an önce bitirin bu işleri. Allah Allah, tövbe tövbe.
Bu da çok güzel ya. Ay Nefise, çok güzel olacaksın. Muzaffer Bey'in gözleri vallahi bayram edecek.
Ay abla deme öyle şeyler.
Aa, niye demeyeyim be? Şöyle acaba, böyle taşlı maçlı, tüllü müllü önünde görünür hem.
Ay abla başlama lütfen ama ya.
Aa, niye başlamayayım be? Şunların güzelliğine bak. İnsan hangisini seçeceğini şaşırıyor. Bak Nefise, bana kızıyorsun ama kız bu Muzaffer Bey sana baya baya abayı yaktı ha. Baksana seni alışverişe falan götürdü adam. Bana bak, çok büyük balık yakaladın. Sakın kaçırma.
Abla sen neler diyorsun ya? Ben buraya çalışmaya geldim, çalışmaya.
Kız adam diyorum, sana diyorum. Abayı yaktı diyorum. Aşık, aşık, aşık. Sen hala anlamadın mı be? Allah sana akıl fikir versin ha.
Sen nereden çıkartıyorsun bunları?
Aa, nereden çıkartacağım be? Ben kaç yıllık çalışanıyım adamın. Ben anlamayacağım da karşı villanın bahçıvanı mı anlayacak?